Bir empati artık affetmeyi bıraktığında, Jung tüm maskelerin hayatından kaybolduğunu keşfetti. Yalnızca başkalarının değil, kendi içindeki maskelerin de. Sevgi dolu görünen insanlar manipülasyonlarını açığa çıkarır. İyilik üzerine kurulan ilişkiler sömürüye dönüşür. Ve en sarsıcı olanı, empati fark eder. Aslında en büyük maskeyi taktığını, sonsuz affetme maskesinin ruhunu yavaşça öldürdüğünü. Bu anı hayal et. Onları bir kez daha affettin. Güvenini bozan kişi, iyiliğini zayıflık olarak kullanan kişi, empati duygunu tükenmez bir kaynak gibi gören kişi. Gülümsüyorsun. Diyorsun ki, sorun değil. Onların suçluluğunu içine çekiyorsun, rahat uyuyabilsinler diye. Ama sen gece boyunca uyanık kalıyorsun, kendi değerini sorguluyorsun. Fakat bu defa farklı bir şey oluyor. Alışılmış huzur yerine bambaşka bir duygu beliriyor. Öfke. Patlayan cinsten değil, kutsal, sessiz bir öfke. Sonunda yeter diyen bir ruhun öfkesi. Jung buna gölgeyle çarpışma adını verdi. Bastırılan her şeyin bilinçle çarpıştığı an. Ve empat için bu çarpışma her şeyi değiştirir. Ama işte kimsenin söylemediği bir sır. Jung'un keşfettiği gizli gerçek. Empatın sonsuz affedişi aslında şefkat değildir. Ben buna hayatta kalma affı diyorum. Bir erdem kılığına girmiş travma tepkisi. Jung bu örüntüyü defalarca gözlemledi. Şöyle yazdı. Başkalarında bizi rahatsız eden her şey kendimizi anlamamıza götürebilir. Empati, güçten değil, korkudan affeder. Terk edilme korkusu, çatışma korkusu, kötü görünme korkusu. Çok erken öğrendiler ki, değerleri acıyı şikayetsiz taşıma becerilerine bağlıydı. Jung buna toplumsal kabul uğruna gerçek benliğin fedası dedi. Ama empat affetmeyi bıraktığında devrimsel bir şey olur. Özveri üzerine kurulu tüm sosyal ekosistem çökmeye başlar. Ve maskeler birer birer düşer. Önce başkalarından, sonra kendilerinden. Jung'un en radikal içgörüsü gölge hakkındaydı. Kendimizde reddettiğimiz ve başkasına yansıttığımız her şey. Empatlar için gölge, beklenmedik bir şeyi barındırır. Sağlıklı bencilliği, haklı öfkeyi, kutsal sınırları. Jung şöyle yazdı. Işık figürlerini hayal ederek aydınlanılmaz, karanlığı bilinçli kılarak ulaşılır. Empatlar için bu karanlık kötü değildir. Bastırılmış öz koruma içgüdüsüdür. Sömürüldüklerini bilen yanlarıdır ama iyi olmak zorunluluğuyla susturulmuştur. Empatlar affetmeyi bıraktığında zalimleşmezler. Kendi gölgelerini bütünleştirirler. Asla karşılıklı olmayan ilişkileri sürdürmek için feda ettikleri parçalarını geri alırlar.
Jung, aşırı hassas kişilerin psikolojik sınırlarını yeniden kazandıklarında belirli örüntüler yaşadıklarını gözlemledi. Ben buna kutsal başkaldırının sekiz işareti diyorum. Ve eğer bunları kendinizde fark ediyorsanız, Jung'un otantik bireyselliğin doğuşu dediği şeyi deneyimliyorsunuz demektir. Birinci işaret. Enerji artık sızmaz. Ben buna enerji tersine dönüşü diyorum. Artık otomatik olarak herkesin duygusal atığını emmezsiniz. Şunu sormaya başlarsınız. Bu yük gerçekten bana mı ait? Jung'a göre bireyleşme her zaman ben ile öteki arasındaki sınırda başlar. Belli etkileşimlerden sonra ne kadar tükendiğinizi fark edersiniz. Gerçek pişmanlık ile manipülatif suçluluğu ayırt etmeye başlarsınız. Ve en önemlisi, başkalarının duygularını düzenlemekten kendinizi sorumlu hissetmezsiniz. Jung şöyle yazdı. Kalbine baktığında görüşün netleşir. Dışarıya bakan hayal görür. İçeriye bakan uyanır. Uyanan empati sonunda içine bakar, kendi tükenmişliğini görür. Artık sezgine tamamen güveniyor musun? Gördüğünü ve hissettiğini asla inkar etmezsin. Ve işin en çarpıcı yanı şudur. Bu değişimi sen söylemeden önce bile başkaları hisseder. Enerji vampirleri senden uzaklaşmaya başlar. Çünkü artık onları beslemiyorsundur. İşaret iki. Gösteri biter. Jung buna personanın ölümü adını verdi. Kabul görmek için taktığımız sosyal maskedir. Empatlar için bu persona sonsuz anlayışlı bir kişiliktir. Ancak otomatik affetmeyi bıraktıklarında o maske artık taşınamaz hale gelir. Sen iyi olmadığında iyiyim demeyi bırakırsın. Kötü davranışlara bahane uydurmayı bırakırsın. Her zaman duygusal olarak hazırmış gibi davranmayı bırakırsın. Halbuki onlar senin için asla duygusal olarak hazır olmadılar. İşte bu. Benim karşılıksız duygusal emeğin sonu dediğim andır. Jung, personayı terk etmenin korkutucu bir süreç olacağı konusunda uyardı. Bir ömür boyu sahip olunacak ayrıcalık, gerçekten kim olduğunu keşfetmektir. Ancak otantik olmak, senin performansını tercih eden insanları hayal kırıklığına uğratmak anlamına gelir. İşaret üç, manipülasyon görünür hale gelir. Burada Jung'un projeksiyon anlayışı kritik önem taşır. Empatlar otomatik affetmeyi bıraktığında, benim empati sömürü döngüsü dediğim şeye katılmayı da bırakırlar. O andan itibaren daha önce göremedikleri manipülasyon taktikleri açığa çıkmaya başlar. Aşk bombardımanını fark edersin. Affını almak için kullanılan abartılı övgülerdir. Suçluluk yolculuklarını fark edersin. Kırılganlık kılığında gizlenen hilelerdir. Merhametinin nasıl olup da sınırlarına karşı bir silah haline getirildiğini görürsün. Jung şöyle yazmıştı. Bilinç dışındaki her şey yansıtılır.
Uyanan empati artık kendi dürüstlüğünü başkalarına yansıtmaz. İnsanları oldukları gibi görür, olmalarını umduğu gibi değil. İşaret dört. Suçluluk gücünü kaybeder. Jung, suçluluğun çoğu zaman başkalarının içselleştirilmiş utancı olduğunu, biz uyum sağladığımızda onların fayda sağladığını söyledi. Empatlar refleks halinde affetmeyi bıraktığında, benim suçluluk bağışıklığı dediğim şeyi yaşarlar. Suçluluğu bir kontrol mekanizması olarak tanırlar. Standartlara sahip olduğun için artık suçlu hissetmezsin. Sınırlarını koruduğun için artık özür dilemezsin. Ve fark edersin ki seni suçlulukla yeniden affetmeye zorlayan insanlar aslında senin kendini terk etmene yatırım yapmaktadır. Jung buna sağlıklı bencilliğin entegrasyonu adını verdi. Bu, zalimlik değildir. Bu, nihayet devreye giren öz koruma içgüdüsüdür. Beşinci işaret, aranan ilişkiler ortaya çıkar. Jung, gerçek dönüşümün her zaman ilişkileri değiştirdiğine inanıyordu. Empatik insanlar herkesi affetmeyi bıraktığında benim büyük tasnif dediğim süreç başlar. Sömürüye dayalı ilişkiler çözülür, otantik bağlar derinleşir ve bazı insanlar artık duygusal çöplüğünüz olamayınca hayatınızdan kaybolur. Başkaları sizi eski rolünüze döndürmek için suçluluk aşılamaya çalışır. Ama bazıları sınırlarınızı onurlandırır ve gerçek karşılıklılık içinde size yaklaşır. Jung şöyle yazdı. İki kişiliğin karşılaşması, iki kimyasal maddenin teması gibidir. Eğer bir reaksiyon olursa her ikisi de değişir. Ama bu yalnızca iki kişi de gerçek şekilde ortaya çıktığında mümkündür. Kendi omurganızı, yani içsel gücünüzü bulduğunuzda, insanların size farklı davranıp davranmadığını yorumlarda paylaşın. Onlar, siz bunu açıklamadan önce bile değişimi hissettiler. İşte bu, altıncı işarettir. Öfke kutsal hale gelir. Jung, öfkenin çoğu zaman bastırılmış bilgelik olduğunu anlamıştı. Empatik insanlar affetmeyi bıraktığında, ben buna kutsal öfke diyorum. Bu, yıkıcı olan değil, artık yeter diyen koruyucu bir güçtür. Geçmişte küçümsediğiniz ihlaller için öfke duyarsınız. Hiç koymadığınız sınırlar için içinizden öfke yükselir. Ama bu öfke zehir değildir. Aksine önemli bir bilgidir. Bu, ruhunuzun kendinizi nerede terk ettiğinizi söylemesidir. Jung ayrıca şunu yazdı. Acı olmadan bilince dönüş yolu yoktur. Size nasıl davranıldığını görmenin acısı, yeni sınırlarınızı dövüp şekillendiren ateşe dönüşür.
Yedinci işaret, desen tanıma aktifleşir. Jung'un psikolojik tipler üzerine çalışmaları, empatik insanların çoğu kez sezgisel yetenekler geliştirdiğini ortaya koyar. Onlar otomatik olarak affetmeyi bıraktığında, benim desen tanıma dediğim şey aşırı hızda devreye girer. Aynı manipülasyon taktiklerini farklı insanlarda görmeye başlarsınız. Döngüyü tanırsınız. Hata, sahte pişmanlık, yoğun sevgi gösterisi ve tekrar. Siz, duygusal avcıları onlar kendilerini açığa çıkarmadan önce fark edersiniz. Bu paranoya değildir, gelişmiş sezgidir. Jung buna, duygusal sis olmadan net görme yetisi olan farklılaşmış bilinç adını vermiştir. Sekizinci işaret, gerçek benlik ortaya çıkar. Son işaret, Jung'un benlikle karşılaşma dediği şeydir. Bu ego ya da persona değil, bütünleşmiş, otantik kişiliğinizdir. Empatik insanlar, refleksif affetmeyi bıraktığında gerçek benlikleri görünmeye başlar. Daha önce hiç bilmediğiniz tercihleri keşfedersiniz. Çünkü daima başkalarına uyum sağlamışsınızdır. Yıllarca sustuktan sonra sesinizi bulursunuz. Kendi ihtiyaçlarınızın, isteklerinizin ve sınırlarınızın da diğer herkesinki kadar değerli olduğunu fark edersiniz. Eğer siz de bu dönüşüm kalıplarında kendinizi tanıyorsanız, bunu mutlaka yazın. Benim kırılma noktam, benim büyük atılımım oldu. Jung şöyle yazdı. Bir hayatın ayrıcalığı, gerçekten kim olduğun olmaktır. Nihayetinde affetmeyi bırakan empatik insan bu ayrıcalığı talep eder. Ama Jung bu süreci romantikleştirmedi. O, buna ruhun karanlık gecesi dedi. Eski kalıpların ölmesi ve yenilerinin doğması gereken bir dönem. Empatik insanlar için bu evre, sosyal ölüm gibi hissettirebilir. Çünkü kimliklerinin büyük kısmı affetmeye dayanıyordu. Yalnızca uyum sağlayan halinizi önemseyen dostlarınızı kaybedebilirsiniz. Aile bireyleri size değiştiğinizi söyleyebilir. Yıllar önce koymanız gereken sınırları şimdi koyduğunuz için suçluluk hissedebilirsiniz. Jung uyardı. Hiçbir ağaç kökleri cehenneme uzanmadan göğe yükselemez. Empatik kişi, bastırdığı öfke ve acıyla yüzleşmek için kendi psikolojik yeraltısına inmeli. Ancak o zaman otantik bireyselliğe yükseliş gerçekleşebilir. Empatik kişi, otomatik affetmeyi bıraktığında, çevresindeki insanlarda olağanüstü bir şey olur. Ben buna büyük maskelerin düşüşü diyorum. Artık insanlar, empatinin sınırsız anlayışının arkasına saklanamaz. Narsist, empatiyi sorumluluktan kaçmak için kullanamaz. Manipülatör, merhameti eğip bükerek itaate dönüştüremez. Duygusal vampir, bitmeyen affedişinizle beslenemez.
Şeffaflığınız onların gerçek yüzünü ortaya çıkarır. Jung bu dinamiği anlamıştı. Bizi başkalarında rahatsız eden her şey kendimizi anlamamıza yol açabilir. Ama o ayrıca şunu da biliyordu. Bazen insanlar kendi yansımaları nedeniyle değil, siz onların gölgesini taşımanızı reddettiğiniz için rahatsız olur. En şok edici farkındalık, empatiğin kendi maskesi düştüğünde gelir. Onlar anlar ki, sonsuz affediş aslında onların kendi kontrol biçimiydi. İlişkileri gerçek bağ yerine özveriyle sürdürme yoluydu. Jung buna kendi gölgesini tanıma dedi. Empatik kişi rahatsız edici gerçeği kabul etmelidir. Affedişleri çoğunlukla sevgiden değil, korkudan kaynaklanıyordu. Terk edilme korkusu, çatışma korkusu, kötü görünme korkusu. Ama bu farkındalık utanç değildir, özgürlüktür. Bu, artık yaradan değil, bütünlükten sevebileceğiniz anlamına gelir. Zorunluluktan değil, bilinçli seçimden verebileceğiniz anlamına gelir. Jung, bilinç dışı ile bilinçli psikolojik süreçleri ayırmıştı. Empatik insanlar otomatik affedişi bıraktığında, benim bilinçli affediş dediğim şeyi geliştirirler. Bu, egoya değil, ruha hizmet eden affediştir. Bu affediş, hata sonrası hemen olmaz. Gerçek söylenip sınırlar konduktan ve doğal sonuçlar yaşandıktan sonra gelir. Bu, adaleti içeren affediştir. Adaleti görmezden gelen değil. Jung şöyle yazdı. Affetmek, tepkiyi bastırmak değildir. Gerçek affediş, yarayı onurlandırırken kini bırakır, açık görürken öfkeye teslim olmama kararıdır. Jung, psikolojik enerjinin belli yasalara göre aktığını biliyordu. Empatik kişi artık otomatik affedişle enerjisini tüketmediğinde bu enerji yaratıcı kendini ifade için kullanılabilir. Artık hayalleriniz, hedefleriniz ve şifalanmanız için kaynaklara sahipsiniz. Başkalarının dramlarını tüketmek yerine siz üretmeye başlarsınız. Bir zamanlar başkaları için bıraktığınız ilgi alanlarını tekrar kovalarsınız. Size enerji veren ilişkiler kurar, sizi tüketenleri geride bırakırsınız. Bu bencillik değildir. Jung buna bireyleşme dedi. Bu, boşluktan değil, bütünlükten dünyaya katkıda bulunan tam bir insan haline gelmenin doğal gelişimidir. Jung, bireysel dönüşümün toplu değişimi başlattığına inanıyordu. Empatik insanlar otomatik affedişi bıraktığında, çevrelerindekilere yeni bir yaşam tarzı model olurlar. Ben buna otantiklik virüsü diyorum. Sizin cesur sınır koymanız, başkalarına da kendi sınırlarını koyma izni verir.
Sizin reddedişiniz, empatik uyuma bağımlı olan sistemi açığa çıkarır. Sizin gerçek kendini ifadeniz, diğerlerine sevilmek için rol yapmaya gerek yok olduğunu hatırlatır. Bu yüzden dönüşüm bazılarına tehdit gibi görünür. Çünkü siz sadece kendinizi değiştirmiyorsunuz. Sizin yörüngenizdeki herkes için kuralları değiştiriyorsunuz. Jung'un bireyleşme anlayışı, onun bilinçli ilişkiler dediği şeyi kurma kapasitesini içerir. Bu, yaralı iki yarımın tamamlanma arayışı değil, iki bütün insanın bağlantısıdır. Empatik kişi, otomatik affedişi bıraktığında, bu seviyedeki bağa hazır hale gelir. Artık, otantik benliğinizle yüzleşebilen insanları hayatınıza çekersiniz. Karşılıklı saygıya dayalı ilişkiler kurarsınız. Karşılıklı yaralara dayalı olanlara değil. Siz, eksiklikten değil, bolluktan seversiniz. Bu bilinçli ilişkiler sürekli affedişe ihtiyaç duymaz. Çünkü en baştan dürüstlük üzerine kuruludur. Çatışmalar, patlayana dek bastırılmak yerine anında çözülür. Jung'un bireyleşme süreci, ışık ve gölgeyi, eril ve dişili, bilinç ve bilinç dışını entegre etmeyi kapsar. Empatik kişiler için bu, merhamet ve ayırt etme gücünü birleştirmektir. Derin hissetmeyi öğrenirsiniz ama her şeyi üstlenmezsiniz. Başkasının acısını görürsünüz ama sorumluluk edinmezsiniz. Ben buna ayrışmış şefkat diyorum. Yüklenmeden önemsemek. Bu bütünleşme, Jung'un psikolojik bütünlük dediği şeyi yaratır. Yani sadece yaralı kalıplarla değil, insan olarak tüm kapasitenizle yanıt verme gücü. Jung, psikolojik gelişimin ruhsal bir boyutu olduğunu da anlamıştı. Empatik insanlar otomatik affedişi bıraktığında, genelde benim kutsal hayal kırıklığı dediğim şeyi yaşarlar. Acı verici ama gerekli, ruhsal kaçışın ölümü. Anlarsınız ki, sonsuz affediş ruhsal gelişim değil, ruhsal durgunluktu. Gerçek ruhsal büyüme, gölgeyle yüzleşmeyi, sınırlar çizmeyi ve kendi kutsal doğanızı başkalarınınki kadar onurlandırmayı gerektirir. Jung şöyle yazdı. Bir hayatın ayrıcalığı, gerçekten kim olduğun olmaktır. Bunun içinde bilinçli şekilde affeden, otantik şekilde seven ve bütünlükten hizmet eden biri olmak vardır. Jung, psikoloji ile fiziksel sağlık arasındaki bağlantıyı da ilk fark edenlerden biriydi. Empatik kişi başkalarının duygularını emmediğinde, bedenleri benim enerji toksisitesi dediğim şeyden iyileşmeye başlar. Başkalarının duygusal yükünü işlemediğinizde kronik yorgunluk hafifler. Başkalarının ruh haline karşı sürekli tetikte olmadığınızda kaygı azalır.
Kendi sınırlarınızı ihlal etmediğinizde, otoimmün sorunlar sıklıkla düzelir. Başkalarının düzensizliğiyle sürekli tetiklenmediğinde, sinir sisteminiz nihayet dinlenir. Bu, psikolojik sınırların bedendeki doğal karşılığıdır. Jung gözlemledi. Bireyleşme, sonunda onun bilgeliğin gelişimi dediği şeye götürür. Empatların öğrendiği bağışlama, çoğu zaman benim, yaralı şifacılar diye adlandırdığım şeye dönüşür. Başkalarına yardım ederler ama kendilerini kaybetmezler. Artık başkalarının yaralarını fark edebilir ama onların yüküyle tetiklenmeden kalabilirsiniz. Rehberlik sunabilir, fakat sonuçların sorumluluğunu üstlenmezsiniz. Siz, karanlıkta gemilerin peşinden koşmadan ışık veren bir fener olursunuz. Bu bilgelik, soğuk ya da kopuk değildir. Sıcaktır ama sınırlıdır, ilgilidir ama taşımak zorunda değildir, sever ama kendini kaybetmez. Jung, bireysel şifanın aynı zamanda kolektif şifaya katkı sağladığına inanıyordu. Empatlar bilinçli bağışlamayı öğrendiğinde, nesiller boyu süren sömürü kalıplarını kırarlar. Benim döngü kırma etkisi dediğim şey başlar. Çocuklarınıza sağlıklı ilişkiler modellemeye başlarsınız. Ailevi bozukluklara katılmayı reddedersiniz. Empatinin kendini yok etmek anlamına gelmediğini başkalarına gösterirsiniz. Siz, hassas insanların hem nazik hem de güçlü olabileceğinin yaşayan kanıtı olursunuz. Bu miras, yakın çevrenizin ötesine uzanır. Siz her sınır koyduğunuzda, başka birine de kendi sınırını koyma izni verirsiniz. Her defasında otomatik bağışlama yerine bilinçli bağışlamayı seçtiğinizde, kolektif şifaya katkı sağlarsınız. Jung, psikolojik paradoksları severdi. Çünkü çoğu zaman daha derin gerçekleri açığa çıkarırlardı. Empat yolculuğunun paradoksu şudur. Herkesi bağışlamayı bıraktığınızda, sonunda kendinizi bağışlamayı öğrenirsiniz. Herkesin suçluluğunu emmekten vazgeçtiğinizde, kendi utancınızı serbest bırakırsınız. Zehirli durumlarda fazla uzun kaldığınız için kendinizi bağışlarsınız. Kendi sınırlarınızı ihlal ettiğiniz için kendinizi affedersiniz. Travma bağlarını aşk ile karıştırdığınız için kendinizi affedersiniz. Bu öz bağışlama en derin şifadır. Jung şöyle yazmıştı. En korkutucu olan şey, insanın kendisini tamamen kabul etmesidir. Başkalarını bağışlamayı bırakan empat, sonunda kendisini affedebilir. Çünkü sadece insan olduğu için değil, kendi ilahi değerini unuttuğu için.
O halde şunu anlamanızı istiyorum. Sizin bağışlamanız kutsaldır. Bu, isteyen herkese dağıtılacak bir şeker değildir. Ruh hazır olduğunda, adalet yerini bulduğunda, hakikat onurlandırıldığında bilinçli şekilde sunulmalıdır. Jung, hayatını bütünleşme sürecini incelemeye adadı ve her zaman sizi küçülten şeylere hayır demenin gerekli olduğunu, böylece sizi onurlandıran şeylere evet diyebileceğinizi keşfetti. Eğer bu sekiz işaretin içinde kendinizi tanıyorsanız, zaten Jung'un çizdiği yolda yürüyorsunuz demektir. Sürece güvenin, öfkenize güvenin, sınırlarınıza güvenin. Gerçek benliğiniz olmanın bencillik değil, gereklilik olduğuna güvenin. Otomatik bağışlamayı reddetmek sizi katı yapmaz. Aksine sizi gerçek yapar. Ve dünya daha fazla gerçek empata ihtiyaç duyar. Bütünlükten seven, seçimden hizmet eden ve bilgelikle bağışlayan insanlara. Bir empat bağışlamayı bıraktığında tüm maskeler düşer. Başkalarının sizin iyiliğinizi manipüle etmek için taktığı maskeler, sizin öfkenizi saklamak için kullandığınız maskeler. Ve o kutsal soyunma anında güzel bir şey ortaya çıkar. Sizin otantik benliğiniz, mükemmel olmadan da sevilebileceğinizi keşfedersiniz. Sonsuz anlayışa sahip olmadan da değerli olduğunuzu fark edersiniz. Herkesin acısını taşımadan da kendi değerinizi kanıtlayabileceğinizi anlarsınız. Jung'un empatlara verdiği en büyük armağan, işte bu anlayıştır. Bireyleşme. Gerçekten kim olduğunuz haline gelmek, yalnızca hakkınız değil, aynı zamanda sorumluluğunuzdur. Sadece kendiniz için değil, bilinçli empatlara, şifacılara ve yaradan değil bütünlükten seven insanlara ihtiyacı olan bir dünya için. Eğer empatın psikolojik egemenliğe doğru yolculuğunu daha derinlemesine keşfetmek isterseniz, benim videoma göz atın. Orada empatların herkesi memnun etmeyi bırakıp gerçeği görmeye başladığında ne olduğunu anlatıyorum. Orada iyi insan rolünden otantik güce doğru tam dönüşümü inceliyorum. Sizin yolculuğunuz otomatik bağışlamadan bilinçli seçime geçiştir. Bu sadece kişisel bir şifa değildir. Devrim niteliğindedir. Ve Jung, eminim ki gurur duyardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki boyutta görüşmek üzere.